Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda özellikle televizyonda reklamlarda sıklıkla görmeye başladığımız bromelain detox ürünü hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza takılan pek çok soruya cevap vermek istiyorum. Öncelikli olarak ben de bu ürünü sizler gibi televizyonlarda gördüm. Sanırım Trendyol sponsorluğunda yapılan bir reklamdı ya da belki de Trendyol'un kendisine ait bir ürün olabilir. Merak ettim açıkçası, araştırmak istedim. Hazır araştırmışken de araştırıp edindiğim bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikli olarak 140 bin kişinin kullanıldığı belirtilmiş orijinal web sitesinde ve bromelain yoğurt detoksu olarak yeniden isimlendirilmiş. Sabah suya karıştırın, detoks ve yağ yakıcı, akşam yoğurda karıştırın, yağ ve karbonhidrat tutucu olarak kullanın diye belirtmişler. Açıkçası sanıyorum ki daha çok bu kilo vermek veya kaybetmek isteyen kişiler için takviye gıda olarak düşünülmüş ürünlerden bir tanesi. Kullanım şekli ise sabah şu şekilde. Her sabah vücudumuzdan 75 gram atar diye bahsedilmiş. Sabah ödem ve metabolizma detoksu olarak şöyle kullanımı tavsiye edilmiş. Vücutta oluşan şişkinliği ve ödem sonucu biriken suyu atar, yağ yakımını engeller, tüm zararlı toksinleri yok eder. Sabah saatleri itibariyle vücut 5 kat daha hızlı yağ yakar ve şeker yakar. Gaz ve kabızlık şikayetlerine son verici olarak belirtilmiş ve detoks, yağ yakıcı ve antioksidan olarak belirtilmiş bu ürün. Toksin, düzensiz ve sağlıksız beslenme, stres, çevresel etkiler ve hareketsiz bir yaşamdan dolayı vücutta biriken kötü maddedir. Bu toksinler sonucu vücut ödem yapmaya ve su tutmaya başlar. Ayrıca vücut halsizleşir, bağırsaklar işlevini 3 kat daha yavaş görmeye başlar diye belirtmişler. Sabah detoks için ve yağ yakıcı özelliğini kullanmak için bir bardak su ile kullanılması tavsiye edilmiş. Akşam ise yağ ve karbonhidrat tutucu olarak kullanmak isteyenler için de yoğurda karıştırılması tavsiye edilmiş. Ayda 7 ila 9 kilogram yakmanızı sağlayan bir içerik olduğundan bahsedilmiş yine aynı şekilde. Metabolizma canavarı bromelain ile tanışın diye yeniden bir başlık atılmış. Oldukça iddialı bir başlık. Yağ yakımını yeşil çaya oranla en az 10 kat hızlandırır. Ödem ve toksinleri benzerlerine karşı en az 7 kat daha fazla artırır. Rakibi chia'ya göre 4 kat daha fazla tok tutar. Q10 içeriği ile metabolizma canavarlaştırır. Tiroid ve şeker hastalarının da kullanabileceği tek sağlıklı zayıflama yöntemidir diye belirtilmiş. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu ürünü kullanmayı düşünür müsünüz? Şu an Trendyol'da satılıyor ve çok satanlar kategorisinde yerini almış bile. Açıkçası ben çok emin değilim. Çünkü bu tarz özellikle reklamlarda daha fazla yer bulan ürünlere karşı bir kişisel ön yargım var. İçerisinde ananas özü bulunan bromelain detoksun aynı zamanda C vitamini, Q10 ve kuersetin içerdiği de bilinmekte. Ben eğer sizin de vaktinizi çok fazla almayacaksam Trendyol'daki satıcısının kullanıcılardan gelen sorulara verdiği cevaplara da biraz yer vermek istiyorum bu videoda.
Ki daha faydalı olabileceğimizi düşünüyorum bu şekilde. Yaklaşık olarak 135 soruya cevap vermiş satıcı. Gözüme takılan birkaç soruyu cevaplamak istiyorum. Bir kullanıcı şöyle söylemiş. Merhaba, 2 aylık bebeğim var, süt veriyorum, acaba kullanabilir miyim? Satıcı ise merhaba, emziren ve hamile olanlara önerilmiyor diye belirtmiş. Hamileyseniz veya emzirme dönemindeyseniz lütfen siz de bu ürünü kullanmadan önce mutlaka araştırın. Önerilmediği bilindiği halde de kullanıp hem kendinizi hem de bebeğinizi lütfen riske atmayın. Bir başka kullanıcı selam yüzümdeki şişlik, yüzümde şişlik var, ödemin atılmasına faydası olur mu demiş. Satıcı ise kullanıcıya şu cevabı vermiş. Sindirime ve ödem atmaya yardımcıdır. Bromelain proteinlerin sindirimi için oldukça etkili bir enzimdir. Besinlerin daha kolay sindirilmesini ve ödem atıcı etkisiyle vücuttaki ödemi kolaylıkla uzaklaştırmayı sağlar demiş. Bir başka kullanıcı merhaba, günde kaç defa ve yemeklerden önce mi sonra mı kullanmalıyız demiş. Satıcı ise merhaba, günde 2 defa kullanılabilir. Sabah aç karnına bir bardak suya karıştırarak ve akşam yemek öncesi yoğurtla karıştırılarak tüketilebilir. Bir kutuda 20 saşe vardır. Bu da bir kutunun yaklaşık 10 günlük olduğunu gösteriyor. Bunun dışında kullanıcılar çoğunlukla emziren anneler sanıyorum. En çok onlar soru sormuşlar. Bitki çayı içmiş, işe yaramadı demiş bir kullanıcı. Bu ürün işime yarar mı demiş. Kullanıcı da sindirime ve ödem atmaya yardımcıdır. Bromelain proteinlerin sindirimi için oldukça etkili bir enzimdir diye belirtmiş yeniden. Bunun dışında gerçekten kayda değer pek bir soru bulamadım. Ama özellikle emziren anneler ve hamile kadınlar için kullanılmaması gerektiğini belirttiği açısından dürüst buldum açıkçası. Çünkü biliyorsunuz pek çok satıcı bunu bile yapmıyor. Herhangi bir şikayet alınmamıştır deyip devam edip geçiştirebiliyor. Oysa ki bu sağlıkla alakalı çok ciddi bir durum. Umarım eğer siz bu ürünü kullanmayı düşünüyorsanız hamile değilsinizdir ya da emzirmiyorsunuzdur. Lütfen bunlara dikkat etmeyi unutmayın. Bunun dışında ürünle alakalı satın alıp kullanmış olan kişiler de bu videoları izliyor biliyorsunuz. Bu kişilerle karşılıklı soru cevap şeklinde birbirlerimize soru sorabiliriz yorumlardan. Böylelikle daha kaliteli ve birinci ağızdan kullanan gerçek kişiden fikir alabiliriz. Lütfen siz de sorularınızı veya kullandıysanız kendi kullanıcı yorumlarınızı aşağıda bulunan yorumlar kısmından benimle ve bu videoyu izleyen diğer kişilerle paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.